Şimdi Adana'ya gidiyoruz. Adana'da bir festival var, Portakal Çiçeği Festivali. Güzel görüntüler yaşandı Adana'daki bu festivalde. İlerleyen yıllarda da tüm dünyada adını duyuracak bir festival bu.
Nisan'da Adana'da sloganıyla çağrı yaptılar. Türkiye'yi ve hemşehrilerini Adana'ya davet ettiler. Adanalılar karnavalın hakkını vermek için 90 bin kişilik bir kortejle sokaklardaydı.
Adana'da dünyayı kıskandıran bir festival var bugün. Nisan ayında Portakal Çiçeği Festivali. Hemen hemen yürüdüğümüz her yerde portakal çiçeğinin kokusunu duymanız mümkün. Hemen arkamdaysa sonu gözükmeyen upuzun bir kortej var.
Dökülün sokaklara ıslık çalmaya, bu karnaval şarkısına ortak olmaya.
Ben festivali her yıl daha geliştiğini ve çok güzel olduğunu, Adana'mız için çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum.
Alışım. Evet.
Zor olmuyor mu hiç?
Hayır, dengeyi kendim kurabiliyorum.
Nasıl buluyor? Nasıl?
Dengeyi kendim kurabiliyorum. Sadece kalabalık biraz sıkıştırıyor.
Korteje katılanlar ilginç kıyafetleriyle de kendilerini izleyenlere tam bir festival havası yaşattı. Müzisyenlerin ve bandonun çaldığı müziklere Adana sokaklarındaki coşkulu kalabalık da eşlik etti.
Bence bu yıl en güzeli oldu. Seneye daha güzel olacak. 100 yıl sonra çok çok daha güzel olacak.
İstanbul'dan geldik sırf bu festival için, karnaval için. Adana'ya yakışır, Adana'nın insanına yakışır bir organizasyon. Harika. Gelecek sene de bekliyoruz. Gelecek sene ne zaman? Nisan'da Adana'da, Nisan'da Adana'da, Nisan'da Adana'da.
Adana'dan uzakta yaşayan Adanalı hemşerilerimizin Adana'ya gelmesi için bir vesile.
Festival kortejine ünlü Adanalılar da katıldı. Adana'nın portakal çiçeğinin kokusuna bürünen sokaklarında kebabın kokusu da olmazsa olmazdı.
Zırhla çektiğimiz kıyma bunlar. Lezzeti buradan gelme. Adana'nın özelliği budur.
Evde yapılır mı bu?
Vallahi ustaya bağlı o.
Ne kadar sürüyor bunu hazırlamak Adana kebabı?
5 kişilik bir yemek 10 dakika sürmez yani.
İnsanlar seviyor sokakta eğlenmeyi. Tahmin ediyorum yani bir 5. yılında uluslararası arenada artık bilinen bir karnaval haline gelir Portakal Çiçeği Karnavalı.
Festival yürüyüşünde yorulanlar hava karardığında Merkez Park'ta toplandı. Konserlerin öncesinde Adana Valisi'nin çaldığı gongla karnavalın resmi açılışı yapıldı.
Adana biraz daha hızlı koşmalı. Geride kaldı. Hepimiz biraz daha elini taşın altına sokmalıyız ve bu şehrimizi layık olduğu yere hep beraber taşımalıyız.
Kendi mi istedi yoksa siz mi yönlendirdiniz?
Kendi istedi. Hayır, kendi istedi.
Nasıl bir anne olarak gurur duyuyorsunuz tabii görünce.
Tabii ki çok.
Nasıl performansı nasıl?
Gayet iyi, tam bir Adanalı.
Portakal Çiçeği Karnavalı'na gelen ünlü isimler de sahneye çıktı.
Hepiniz hoş geldiniz. İyi eğlenceler diliyoruz.
Evet, şimdi biraz yüzümüz gülsün. Sizi